Günaydın, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kız kardeşimin damat bohçasını götüreceğiz. Aslında ben bu bohçaya katılabileceğimi düşünmüyordum baktığınızda. Çünkü doğuracağımı hayal <laughs> etmiştim ama bugün de doğurmadığım için bu organizasyonda ben de neyse ki kardeşimi yalnız bırakmadım. Onunla birlikte gidiyoruz ama ben öncesinde damat bohçasını çekmiştim. Detayları paylaşacağım. Ama bugün giderken falan onların hepsini çekeceğim. Neler yapacağımızı onları da göstereceğim. Sonrasında da damat bohçasını zaten detaylı bir şekilde size göstermiş olurum. Şimdi yola çıktık. Ataşehir'e gidiyoruz. Ataşehir Ümraniye tarafına gidiyoruz. Ben artık araba kullanamıyorum malum durumumdan dolayı. Sağ olsun Mert bize destek oluyor. Mert bizi götürüyor. Bir üç araba falan gidiyoruz. E, her yere böyle <laughs> gidiyoruz. Kalabalık aileyiz. Neyse ki karşımızdakiler de kalabalık da çok yadırgamıyorlar. Seviyoruz biz böyle şeyleri. Curcunayı. Hadi bakalım hep birlikte gidelim, görelim. Güzel bir gün olsun. Teşekkürler.
Hala bana ver onu istersen.
Ara, öbür arabada var, onları alın.
Kardeşimin güzelliği. Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah. Sığdık mı? Göstereceğim en son. Hadi gidelim. Göstereceğim.
Hadi çıkın. Ben en son çıkacağım.
En son çıksın. Hadi çık. Mert takılırsın sen ablam. Kafana göre.
Hadi gel. Gel kızım.
Tamam, ben bir saat önce yazacağım.
Ne olursun silin. Ben gidiyorum.
Şimdi damat bohçamız için şöyle uzaktan çekelim.
Bu valizimiz.
Valizimizi aldık.
Orta boy.
Orta boy ne bu? Markası ne?
Ee, Benetton diye bir ma- marka.
Tamam. Çok güzelmiş ama Ezgi.
Evet. Büyük boyu ve küçük boyu bende. Erkeğe orta boy oldu. Tamam. Şimdi ilk bakım ürünlerinden mi başlayalım?
Hadi başlayalım. Tamam, ben videoda çekiyorum. Bu ne?
Bu saç spreyi.
Murat diyecek ki bana bunların hiçbirini almadı. <laughs> Şampuan.
Bu diş macunu.
Diş macununa bak ya. <laughs> Bu ne?
Çok iyi.
Markası.
Çok iyi bir diş macunu önerilir. Link bırakıyoruz.
<laughs>
Ben diyorum, sen tek tek bana sor.
Tamam.
Özellikle şunu çekersen sevinirim. Buna çok para bayıldım. <laughs> Bunu göstermem gerekiyor.
Böyle tıraş losyonu mu bu?
Evet.
Evet.
Tıraş losyonu. O da kullanmıyor. Ama şimdi boşta durmaması için biraz dolu göstermemiz gerek.
Bu ne?
Ee, ekstra aldım makine ama o da belki ekstra lazım olabilir.
L E D.
Bu da bir krem, nemlendirici. Bu tarak.
Hı hı.
İşte diş, e, kişisel bakım ürünleri, parfümü, işte bu.
Bunlar kişisel bakım ürünleri. Tamam. Hepsini çektim.
Bu. Ekstra buna şey koyacağız. Saatini koyacağız. Saati de burada olacak kutusuyla birlikte.
Hmm. Öyle süsleyeceğiz.
Onu, yani onu son bitirdikten sonra gösteririz.
Tamam.
Şimdi burada kaç çift çorap var? altı, dokuz, on, e, yaklaşık on beş tane çorap. Bunlar üçü uzun çorap. İşte, e, şortlarıyla falan giymeye. Bunlar da yazlık çorap. Bu da böyle bir uzun çorap. E, burada da alt giyimleri var.
Ne kadar güzel bir kutu.
Evet. Yani bunu kimse açmasın, hani, e, biraz mahremiyet de olsun diye.
Tamam. Mantıklı.
E, burada sadece alt giyimleri var.
Çok güzel, kutuya bayıldım.
Aynen, bunu ben daha sonra kullanırım. O yüzden değerlendirmek için de aldım.
Mutlaka.
Bunlar da şey, hani böyle şimdi atlet çoğu artık giymiyor.
Hı hı.
O da giymiyor. Bu böyle hani kazakların içine falan giymelik. Düz beyaz tişört gibi.
Ha, düz beyaz tişört.
Yani iki tane bundan aldım.
Çok güzel.
Bunlar içlik şeye konulacak. Cüzdanımız. Bu da buraya konulacak. Şimdi bu bir tane yazlık pijama takımı. Bu böyle takım. Böyle ikisi.
Hı hı.
Bu böyle bir alt. Bunun üstü de var. Hı. Bunlar böyle. Yani ayrı ayrı ama bu böyle.
Kombin yaptın.
Aynen böyle bir alt. Bu ev terliği. Böyle. Bunu Lefties'ten aldım.
Çok güzel.
Aynen. Bu bir siyah eşofman. Bu bir.
Üçüncü takım pijama takımı mı?
Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Ama şöyle bir şey var. Takım çok giymediği için ben alt, yani indirimden buldukça alt almışım yani. Hani bunu mesela üç yüz liraya falan almışım.
Hmm.
Ama bu da bir marka. Yani indirimden buldukça almışım. Bunlar da pijamaların üstüne giymelik böyle.
Hı hı.
İki tane tişört almışım. Yani gene takım değil ama işte bir tane takımı var. O da yazlık takımı. O da bu zaten.
Onları zaten takım yapabilir. İlla aynı renk olmak zorunda değil ki.
Yani onları da tak. Aynen onları da takım yapabilir. Şimdi bunlar da şey pijamalarıydı.
Tamam.
Şimdi neye geçeyim? Bu bornoz takımı.
Bunu kendine aldın mı yoksa?
Ya bir, bir çift almıştım. Bir çift çeyizimde var.
Hı.
Bunu ayrıca aldım. Bir tane de kendime almam lazım. İki tane olması gerekiyor herhalde, değil mi?
Hı. Bizim.
Ama onu ben Karaca'dan aldım. O çok güzeldi. Kendime bir tane Özdilek'ten alacağım.
Hı. Tamam. Bu güzelmiş ama.
Hı. Bu bornoz takımı.
Şimdi kıyafetlere geçiyoruz.
Aynen. Bu bir kıyafeti, bu bir siviti.
Hı hı. Çok güzel.
Böyle.
Bunlar şey normal kıyafet takım.
Ha, bunlar normal. Aynen.
Şöyle bir gö- kareli gömlek. <laughs> Babam bayılır.
Aynen şöyle bir kareli gömlek.
Çok güzel.
Bu yazlık böyle ince.
Şöyle yazlık ince bir gömlek.
Evet.
Hı hı. Şey alt
Bu keten pantolon. İşte bu ikisiyle de uyuyor. Böyle takımladım.
Hı, çok güzel.
Aynen. Bu keten pantolonu. Bu ikinci keten pantolonu. Evet, renkleri biraz garip gelebilir belki.
Hayır, renkleri çok güzel. Yani bu renkler zaten çok şey. Heh, böyle bir tişört, düz tişört.
Düz tişört bu da.
Çok güzel. Hepsiyle kombi, güzel kombin olur.
Aynen, bunlar renk olarak zaten hepsiyle uyum sağlaması gereksin diye. Bu gözüksün. Bu da Adidas tişörtü. Bu da düz.
Çok güzelmiş.
Bu da dümdüz tişört. Bunlar
Bunların hepsi her zaman giyilebilir şeyler.
aynen.
Çok mantıklı şeyler almışsın.
Şimdi bu, bu baharlık ceketi.
Bu baharlık ceketi. Çok güzel.
Babam buna talip.
<laughs>
<laughs>
Adama da bir tane alsaydın ya.
Tek bir tane kalmıştı biliyor musun?
Gelir yine stoklara, sen araştır onu. Ezgi bu çocuk kaç beden giyiyor? X X large mı bu?
Öncelikle bu ikisi bu large. Bir denesene bunu.
Large. Çok uzun bana.
Uzun ama bol değil. Bu kışlık montu.
Çok güzel.
Evet. Bir denesene Murat abi.
Dizlerime kadar gelir o.
<laughs>
Lütfen dene. Ama bu böyle giyiniyor. Onun da dizlerine geliyor.
Merak ettim Murat, bir giysene. Gel bir Murat. <laughs> Çok yakıştı yakıştı oldu.
Böyle rüzgarda.
Şöyle bir önünü bir kapat bir.
Elim yetişmiyor ki.
Bence çok yakıştı.
Ama çok bu var ya, bununla git Uludağ yani.
Aynen.
Çok sıcak.
Çok
Evet.
İyi yani.
Bunu ne kadar aldım biliyor musunuz? Bu, bu mont beş bin beş yüz liraydı.
beş bin vardır.
Ben, ben üç bin liraya aldım bu montu.
Allah şimdi diyecek ki çok ucuz.
Uygun ki, çok uygun.
Ama ucuz mu?
Ha.
Uygun değil mi? Ama bunu kaç sene kullanacak?
Uygun, çok kaliteli gerçekten. Ya
Evet.
Uygun evet.
uygun değil de günümüz şartlarına göre yani.
Ama kalitesine verilir.
Hani.
Oldu oldu.
Çok güzelmiş ama.
Evet, çok güzelmiş. Bu ay ay ayakkabılar çok güzel Ezgi.
Evet.
Bayıldım.
Bu ayakkabılarım. Bu ayakkabı, bu, normalde bunu almama gerek yoktu. Ama ben bu ayakkabıyı üç yüz elli liraya aldım.
Şunlar Puma mı?
Puma.
Çok iyi.
Hmm, çok güzel. Puma'nın ayakkabılarını çok beğeniyorum
Bunlar da çok güzel.
Evet.
ya.
Normalde bu fazla yani.
Almıyorsun aşkım rahat değil diye.
Puma evet ama şekilleri çok güzel.
Aynen. Bu ikisi ayakkabıları.
Çok güzel.
Ekstra başka neyi var?
Evet, seccade takımı yok.
Mesela seccade takımları falan eksik. Lif takımları falan eksik. Onlar daha gelmedi. Annemle gelecek. Ama böyle bunun içinde şeyi var.
Bunlarla mı süsleyeceksiniz? Çok mantıklı.
Bunları takacağım e, şeylerini. Bir de ince takacağım şeyle tüllerini.
Bunun içinde de hiç o kadar süslü.
Şey gön götürme. Aa, çok güzel bir tesbih.
Aynen işte bu da tespih kesesi. Bunu ayrı şey bohçaya koyacağım. Bunların da kıyafetlerini koyacağım içine.
Kıyafetleri sığmaz ki ona.
İşte parça parça koyacağım. Büyük kıyafetleri için de bunları aldım.
Hmm, çok güzel.
Yani bunlara koyacağım sivitlerini.
Tabii ben oraları göremeyebilirim.
Gri. O zaman ben sana çekerim.
Sen bana hepsini böyle güzel böyle bir paketledikten sonra bir fotoğrafını çekeceksin de.
Tamam.
Çekersin de.
Çekerim.
Unutmazsan.
İşte bir de bunda üç tane kutu var.
Ayakkabıları mı koyacaksın ona?
Yok, ayakkabılarını keseyle valize koyacağım. Bu üç kutuyu da böyle üst üste koyacağım. Bu da ayrı bir şey olacak böyle. Yani bunu da ayrı paketleyeceğiz. İçine bir şeylerini koyup böyle saracağız.
Çok güzel.
Yani toplam beş tane şey götürüyoruz.
Bu.
Bu, bu valiz. Bir tane bohça, bir tane de şey baklava.
Bu, bu. Valiz. Mantıklı. Çok güzel oldu.
Beş tane.
Harika. Güle güle kullansın eniştemiz. Çok güzel şeyler almışsın Ezgi.
Hep giyebileceği şeyler.
Çok mantıklı. Evet. Onlar da sana öyle almıştı zaten.
Aynen, aynen.
Çok mantıklı olmuş. Güle güle kullansın.
Gördüğünüz
Gördüğünüz gibi eşyaları elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Çok fazla hareket edemedim. O yüzden böyle hepsini bir özet gibi Murat bir e, ayrı ayrı çekti. Şimdi onu bir izleyelim. Hepsinin böyle toplu ne vardı ne yoktu diye e, böyle çünkü arada konuştuk ettik. Çok e, dağılmış olabilir. Gösterememiş olabilirim. Şimdi onu bir gösterelim size. Sonrasında artık videoyu kapatalım.